Arkadaşlar elimden geldiğince yine 2 saatten fazla pazara dolaştım. Pazar yağış ihtimalinden dolayı bugün kapalı alandaydı. Biraz da karanlık çıkmış olabilir. Bunun hatırlatmasını yapayım. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Videom size emanet. En az bir beğeni ve yorumla desteklerinizi bekliyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sizden ricam arkadaşlar, herkes nazının geçtiği bir kişi kanalımıza abone yaparsa çok sevinirim. Bunu özellikle sizden rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Buyurun videomuza geçelim. Pazarlığımız var. Bir bakalım abilerin, kulak verelim pazarlığına.
Dur herif kuruyorsan hiç
Şu düveye arkadaşlar. Şu Holstein melezi düveye pazarlık var, bitti de sanırım. Kaç oldu abi? 44 bin liraya. 44 bin liraya alana satana hayırlı olsun inşallah. Holstein melezi düve gitti 44 bin liraya. Hayırlı olsun abi, hayrını görün. Şu düve de mi senin? Bunun yaşı kaç abi?
Bu da kurban oluyor.
Kurban oluyor diyorsun. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Bu da 47 diyor.
47 diyoruz. Yine bunu da 44'e verin sen. <laughs> 47 ister. Abi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şurada mondofon melezi ve şarole melezi arkadaşlar. İki tane düvemiz var, gösterelim. Sonra abimize bir soralım fiyatlarını, durumlarını. Abi bunlar kaç yaşında?
Bunlar birer buçuk yaşında.
Birer buçuk yaşında. Damızlık vasfı var bunların.
Tabii, tabii var.
Damızlıkta kullanılabilir.
Kullanılabilir, rahat kullanılabilir.
Damızda olur diyor abimiz. Abi fiyata ne istiyoruz? Çiftine 77 diyoruz. Pazarlık payımız da var. Fiyat veren oldu mu hiç abi?
70 veriyorlar.
70 verdiler, vermedin. Abim hayırlı pazarlar. Kolay gelsin abicim. Ha burada
58'er lira kardeş.
58'er bin lira.
Kalenin yerli danası.
Maşallah. Canlı kaç kilo gelir?
Baba bu canlı 380'er kilo.
380'er kilo.
Evet.
Adet başı da 58'er bin lira. Fiyatlarımız var. Maşallah güzel danalar. Baba hayırlı işler. Allah'a emanet. 58'er bin lira danalarımız üst üste fiyatlar arkadaşlar. Şurada bir dana grubumuz var. Şöyle bakalım. Bir tane yerli kara var. Mondofon melezi ve simentel melezinin olduğu. Böyle danalar da güzel. Şöyle bakalım, canlı da bir şöyle 200 kilo bandında ortalama gelebilecek danalar. Şöyle bir yakından çekelim. Abiye de fiyat. Abi bunlar yaş durumu ne? Seni çekmeyeyim.
Birer yaşında.
Birer yaşında. Fiyata ne istiyoruz?
58'er.
Üst üste 58'er bin lira. Böyle küpelerini de gösterelim arkadaşlar. Üst üste yani adet başı 58'er bin liraya fiyat istiyor danalarımıza abi. Danalar güzel. Pazar bugün kapalı alandayız arkadaşlar. Biraz da karanlık. Yeni yeni aydınlanmaya başlıyor. Pazarımıza devam edelim.
İşte 3 tane mondofon kırması danamız var. Ve bir tane de akbaş ineğimiz var. Danalarımızı şöyle bir gösterelim. Kırma, mondofon melezi. Usta bunların yaş durumu nedir?
Yaş durumu birer yaş civarı abi.
Birer yaş civarında diyoruz. Canlı ağırlıklarımız ne kadar gelir?
Canlı ağırlık da 190, 200, 180.
Ha, 190, 180 bandında ağırlık olarak da gelebilir diyor.
Evet.
Bunların fiyatına ne istiyoruz?
45'er istiyoruz abi.
45'er. Üst üste 45'er bin lira. Bu da akbaş bir ineğimiz var. O sizin değil mi bu?
O bizim değil abi.
Bunu da bir soralım bir abimize. Kardeşim hayırlı pazarlar olsun senin. Ben şu akbaşı bir sorayım. Bu akbaşı da arkadaşlar abi Hamdiye olduğunu söylüyor. Gebelik durumu yok. Karnı boş dedi. Bunun fiyatına da 65 bin lira fiyatını istiyor. Şöyle ön tarafından da gösterebilirsem. Gittim pazarda buldum sahibini. Şöyle gösterelim. Biz pazarımıza devam edebiliriz. Ben atarım sana. Şurada 3 tane tosunumuz var. 2 tane ineğimiz var.
Onu çek bir de beni çek.
Ha, çekeceğim, biraz da karanlık çıkıyor. Şu hoştayım var. Şurada simental melezi 3 tane tosunumuz var arkadaşlar, gösterelim. Biraz karanlık da çıkabilir. Pazar kapkaranlık. Abi selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Abi bu yakışıklı abimin. Abi bunların yaş durumu nedir tosunların?
Abi bunlar 18 aylık.
18'er aylık.
Evet.
Canlı kaçar kilo gelir?
Canlı 300.
300 kilo bandında da gelebilir diyoruz.
Bunlar 58 lira.
Üst üste fiyatlarda 58'er bin lira.
Evet.
Tosunlar fiyatı. Abi şu ineğimiz bu mu gebe?
7,5 aylık gebe bu.
7,5 aylık gebe. Süt durumu var mı? 7,5 aylık gebeymiş şu arkadaşlar. Şu melez ineğimiz. Süt durumu var mı? Onu bilmiyorsun. Kaçıncı gebeliği onu biliyor musun?
Üçüncü herhalde abi.
Üçüncüye gebe. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Buna 48 diyoruz abi.
48 bin lira fiyatı. Şu ineğimiz kısır mı abi? Gebe. Kaç aylık gebe? 6 aylık. Kaçıncı gebeliği? Bunun da ikinci. Bu da 6 aylık gebeymiş. İkinci gebeliği. Şurada kırma bir ineğimiz var. Bunun fiyatı ne? Bunun fiyatı ne? Bu da 58. Şu kaçtı?
Dede bu düğeye bak dede.
He?
48.
Bu da 48. Bu 48. Bu da 58 bin lira. Baba hayırlı işler. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şurada simental melezi bir ineğimiz var arkadaşlar. Aa, bu yakışıklı abimizin. Abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Şu ineğimizi bir de arkasından bir çekeyim. Sonra durumunu bir soralım. Abi ineğimiz gebe mi? Kaç aylık?
6 aylık.
6 aylık gebe. Süt durumu var mı?
Süt durumu şu anda yok.
Şu an yok. Kaçıncı gebe abi biliyor muyuz?
6. aylık sen.
Kaçıncı buzağısı olacak karnında? İkinci. İkinci buzağıya gebe. Karnında ikinci buzağısıymış şöyle. Genç de bir inek. Simental melezi. Abi fiyata ne istiyoruz?
Fiyatı 63 lira ikram var.
63 bin lira diyoruz da ikramımız var diyor. Fiyat veren oldu mu hiç?
Fiyat veren 52, 53.
52-53 verdiler, orada kaldı. Abim hayırlı pazarlar olsun. Allah'a emanet, görüşürüz.
Arkadaşlar şurada bir 13 tane tosun grubumuz var. Böyle güzel de tosunlar. İçinde simental melezi var, Holstein melezi var. Yerli karanın olduğu, şöyle karışık ırkların olduğu 13 tane tosun grubumuz var. Şuraya kadar da geliyor. Şu sol baştakiler daha iri arkadaşlar. Şu sağ baştakiler biraz daha onlara göre ufak. Karanlık da çıkabilir biraz. Şöyle bakalım. Abi tosunlarımızın yaş durumu nedir abim?
Yaş durumu ortalama 18-19 ay.
18-19 aylık. Canlı ağırlıklarımız ortalama ne kadar gelir?
400.
400. Ortalamaya vurduğumuz zaman 400 kilo bandında da canlı ağırlığımız var. Abi fiyatlara ne istiyoruz?
Bu şekilde üst üste 68'ler diyor.
Üst üste hepsini verirsek 68'er bin lira. Eğer tek alırsak fiyat biraz daha değişir. Bu üst üste fiyatı. Fiyat veren oldu mu abi hiç?
Fiyat veren 8 tanesini başta seçtiler, 65'er verdiler.
8 tanesini 65'er verdiler, vermedin. Anladım abi. Üst üste 63 mü diyorduk? 68 diyorduk, evet. Üst üste 68 bin lira tosunlarımızın fiyatı arkadaşlar. Abi hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin, Allah'a emanet. Şurada arkadaşlar iki tane ineğimiz, bir tane danamız var. Şöyle bir gösterelim. Şu mondofon melezi ineğimiz. Şu kırma bir danamız var.
Uzak yetim öksüzdür.
Simental melezi. Şu ineğimizden başlayalım, mondofondan. Mondofon melezi.
İneğimiz yakın gebedir.
Yakın gibi öyle mi?
Evet.
Süt durumu var mı?
Süt durumu yok şu anda.
Yok. Kaçıncı buzağısı?
Bu üçüncü buzağısı olması lazım.
Üçüncü buzağısı karnında. Kaç istiyoruz fiyata?
Buna 55 diyoruz.
55 bin lira. Şu danamızın, şurada kırma bir danamız var. Bu kaç yaşında? Daha kaç aylık?
Daha 6-7 aylık bir şey.
6-7 aylık.
Evet, yetim öksüzdür.
Öksüzdür diyor, yetim. <laughs> Onun fiyatına ne istiyoruz?
Ona 30 diyoruz da 28'e kadar vereceğiz yani.
30-28'e kadar vereceğim. Şurada simental melezi bir ineğimiz var.
Ya Mustafa?
Şuna bakalım. Bu ineğimizin gebelik durumu var mı?
Bakalım. İnek 4 aylık gebe.
4 aylık gebe. Süt durumu var mı?
16 kilo dedi adam yalan söylüyor. 12-13 kilo alacak.
16 kilo çıkmaz. 12-13 kilo çıkar. Yani gebe sağılır diyoruz.
Tabii efendim.
Kaçıncı buzağısı biliyor muyuz?
Abi ikinci buzağısıymış.
Karnındaki de ikinci buzağısı. Bunun fiyatını ne istiyoruz?
Genç manken gibi. Yani buna 75 diyoruz ya.
Evet, genç bir ineğimiz. 75 bin lira diyoruz.
Dosta yapacak şey.
Pazarlığımız var. Fiyat verenler oldu mu hiç?
Vermediler valla.
Daha fiyat veren yok.
Yok abi.
Şöyle de gösterelim. İnek. Baba hayırlı işler. Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Ha, şurada da Mehmet abim tosunları var. Ha, Sefa da burada 10 tane. Burada 10 tane, diğer tarafta da var değil mi? Şöyle bir gösterelim. Tosunlar da her zaman olduğu gibi Mehmet abi de kötü tosun olmaz arkadaşlar. Şöyle. Çoğu da simental melezi. İçinde kırma da var. Sefa. Sefa gel bakalım. He? Mehmet abi, abimle çekelim he. Abi tosunlar yaş durumu nedir?
Abi iki yaşın içine girdiler.
2 yaşın içine girdiler. Abi canlı ağırlıklarımız ne kadar gelir? Canlı.
Abi 400 kilo falan.
400 kilo bandına da gelir. Şöyle 10 tane tosun. Abi fiyatlara ne istiyoruz?
Fiyatlara 70'er lira.
70 mi? Üst üste 70 bin lira fiyatımız var. Fiyat veren oldu mu abici?
64 veriyorlar abi.
64 verdiler, vermedin. Tosunlar güzel. Abi hayırlı işler. Hayırlı pazarların olsun, kolay gelsin. Pazarımıza devam edebiliriz.
Şurada simental melezi bir ineğimiz var. Aa, bu yakışıklı kardeşimizin. Beni buldu, beni de çek diye. O <laughs> Beren de güzelmiş ha. Ha, ineğimiz gebe mi? Kaç aylık gebe biliyor musun? 5,5-6 aylık gebe. Kaçıncı gebeliği? Karnındaki.
İkinci, üçüncü ay.
İkinci, üçüncü diyorsun. Süt durumu yok herhalde. Şu an süt durumu yok. Göğüsler de çekilmiş zaten. Fiyata ne istiyoruz? 70 bin lira gebe ineğimizin fiyatı. Kardeşim kendine iyi bak. Hadi hayırlı pazarlar. Şurada iki tane düvemiz var abi, bu yakışıklı kardeşimizin. Çağlar'ın kardeşi Çağlar ya. Maşallah düveler de tosun gibi. Simental melezi. Şöyle düveler. Ha, tosundan gönüllüymüş arkadaşlar. Tosundan gönüllü biliyor musun? Vallahi tosundan gönüllü. Baba bunlar yaş durumu nedir?
Bunlar birer buçuk yaşında.
1,5 yaşında. Damızlık olabilir mi?
Damızlık bunlar.
Damızlık da olur diyoruz. Öyle canlı kaçar kilo gelir?
300 biri gelir, 250 biri gelir.
250 bunlar gebelik durumu yok herhalde.
Yok abi.
Daha ham düve mi diyorsun?
Ham düve.
Fiyata ne istiyoruz?
Fiyat 150.
Çiftine 150 bin lira fiyat istiyoruz. Vallahi senin geçen hafta düveyi çektik pazarlığında. Millet yorum yapıyor. Adamın elinden zorla malı aldılar dediler. Gasp ettiler diyor. Hadi hayırlı pazarlar olsun. Düveleri güzel. Pazarımıza devam edelim. Arkadaşlar şurada duruşunda çok kral bir tosun var. Ya maşallah var. Burada da sefa gelin tosunları yemişler arkadaşlar. Böyle gösterelim, tosunlar da güzel. Maşallah. Sefa, bunlar kaç yaşında?
Abi bunlar 2 yaşında.
2 yaşında. Aman. 2 yaşında. Canlı kaçar kilo gelir?
450'şer.
450'şer kilo gelir. Bunların fiyatına ne istiyoruz?
Bunlara 72'şer diyor.
Üst üste 72'şer bin lira fiyatımız var. Pazarlık veren oldu mu?
Abi 67'şer veriyor.
67 pardon. 67 veren oldu, vermediler. Üst üste 72 mi demiştik? 72 tosunlar da maşallah. Hele şu maşallah var. Canlı kaçar kilo gelir?
Abi bunlar 470, 480'er.
470-480 bandına gelir. Baba hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun inşallah. Mehmet abi, Mehmet abim hayırlı pazarlar. Aa, şurada 15 tane tokluyu satılmış.
Daima bir tut dayı.
Şunu mu?
Ha.
Kaç lira oldu?
Daima 3 kaç lira 750 sene mi geldi? Daima 3 milyar 750 20 toklu verdim.
20 toklu.
Evet.
Hayrını görün.
Hayrını
Güle güle hayrını görün.
Hadi şunlar.
He, şu bunlar baba.
3750 şeylere adet başı.
Tamam biliyorum.
Şunlar satılmış arkadaşlar. Şöyle yukarıdan kamyonun kasasında pazarlığı bitmiş. Hayırlı pazarlar abi. Allah'a emanet. Çekimle gideyim Samet. Hoş bulduk. Ne var burada?
Orada 3 tane gibi koyunum var, ağır gibi.
Evet.
Bunlara 5'er buçuk diyorum. Ağır gibi.
Tamam. Tamam.
Toklarım var şöyle.
Evet.
Şöyle büyük. Şunlara 8 lira diyorum. Şöyle küçük toplardan var.
Evet.
Büyük çiçeklerim var. Şunlar 5'er buçuk erkek.
Maşallah.
Oğlaklarım var.
Evet.
Oğlaklarımı çek. Oğlaklara da 4'er olur hepsini alırlarsa.
Dörder olur hepsine.
Evet.
Samet var mı bir isteğin?
Teşekkürler abi, kendine iyi bak.
Hadi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Da koyun ve keçilerin olduğu şöyle bir sürümüz var. Da çebişler var. Burada koyunlar var. Hani koyunların fiyatına ne istiyoruz?
4'er buçuk diyor.
4'er,5 lira fiyat istiyoruz. İçlerinde adaklık var mı? Adaklık olanlar. Koyunlara 4'er,5 istiyor. Çebişlere ne istiyoruz? Bunlara da 2'şer buçuk lira fiyat istiyoruz. Canlı kaçar kilo gelir koyunlarımız?
Vallahi canı 45'er kilo gelir.
45'er kilo gelir. Ha, bu kardeşimizin bizim hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Ha, bu abimizin burada bir sürü neler var abi burada, şöyle bir söyle bakalım.
İki tane koç var.
Evet.
Oğlak var. Keçi var.
Maşallah. Koçlar da güzelmiş. Koçlarımız damızlık olur mu?
Olur.
Olur diyorsun ha. Kesime de gider.
Gider.
Abi bunlar canlı kaçar kilo gelir abi?
Toklu parasını. Canlı bunların geleceği 60, 65.
65. Koçlara kaçtır istiyoruz abi?
Koçlara 7'şer buçuk diyor.
7'şer buçuk lira. Keçilere
Keçilere de 4'er buçuk diyor.
4'er buçuk lira fiyat istiyoruz. Pazarda fiyatlar hareketlenmiş. Kesim fiyatları yükselince malların fiyatına da yansımış.
Aynen.
Abi hayırlı pazarlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Küçükbaş bölümü çamurun içinde rezil bir halde.
Çamur çamur.
Vallahi ya. Burada keçi ve 5 tane de koyunun olduğu bir grubumuz var. Şöyle gösterelim. Abi işlerinde adaklık, kurbanlık durumlarımız var mı? Var, olur diyoruz. Fiyatlara ne istiyoruz peki?
Vallahi geçiye 5 lira diyoruz, koyuna 6,5 lira diyor.
Koyuna 6,5 lira diyoruz. Keçiye de 5 lira üst üste fiyat var istedi. Fiyat veren oldu mu abi hiç?
Oldu.
Kaçar verdiler?
Vallahi 4000 lirayı geçiye verdiler.
Evet, vermedin.
Yok. 5300 de koyuna verdiler, vermedi.
Vermedim. Maş. Abim hayırlı pazarlar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin inşallah.
Ali Bey size bir demet.
Koyun, kuzu, keçi, karışık çakırdayı dizmiş buraya. Abi bunların fiyatlara ne istiyoruz?
Allah 3,5, 4, 4,5.
3,5'tan başlıyor.
Ha, 3'e kadar var.
3,5'tan başlıyor. En yüksek fiyat kaç?
2,5'e de var. Ha, yüksek var 4, 4, 4.
4 liraya. 2,5'tan başlıyor. Sürü karışık 4 liraya kadar da sürümüzde fiyatlar var. Malına göre, seçtiğin mala göre fiyat var diyor abi. Abim hayırlı pazarlar.
Tamam, yok.
Kolay gelsin. Şu gebe koyuna bir pazarlık var.
Sen ne yapıyorsun? Öldürüyor. 4 liraya. Lan ne 4? 5 lira 5 5 5 5 5 5 4 4 4 4 4,5 olsun ha. 5,5 5,5. Tamam. 4 4 4. Dayımı kırmıyorum. 5 liraya veriyorum ben. Alırsan 5 lira. 5 lira sana alırsan.
4,5 olursa benim.
5 lira sana. 3 tane var.
Abi.
Üçünü de al, üçünü. Ne? 3 tane. 3 tane gibi koy.
Üçünü alamam.
Tamam al. Daima kızıyor 5 lira tamam. 5 lira baba, 5 lira. Daha 4,5 diyor ya.
Tamam, hayırlı olsun.
İyi hadi. Kaç tane?
Bir tane alıyor.
Bir tane 4,5'a. İyi, alana satana da hayırlı olsun. 4,5'a gitti. Arkadaşlar pazarda küçük baş bölümümüze devam edelim. Damızlık dişi toklularımız var değil mi? Ha, şöyle gösterelim. Şunları da çekelim şöyle yakından. Abi kaç tane var burada? Kaç? 30 tane. Bunların fiyatları ne istiyoruz peki?
Bunlara beşer diyor.
Üst üste 5'er bin lira fiyat istiyoruz.
Kapı malı.
Kapı malı.
Damızlığa da uyar.
Damızlığa da uyar. Fiyat veren oldu mu hiç?
Şu anda fiyatlar veren
Fiyat veren olmadı. Fiyatımız böyle. Pazarda böyle küçük baş bölümü arkadaşlar çamurun içinde.
Evet.
Büyükbaş kapalı bölümde. Bugün de çamurda küçükbaş bölümü rezil bir durumda. Baba hayırlı işler. Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Şurada küçük başta keçi grubumuz var. Şöyle bir gösterelim yakından. Sonra da durumlarını soralım. Abi bunlar fiyat kaç lira istiyoruz bunlara?
Vallahi 4,5 lira, 5 lira.
4,5 lira 5 lira arası değişiyor. Şimdi adaklı kurbanlık durumumuz var mı?
Var da burada yok.
Burada yok. Bunlar adaklı kurbanlık olmaz mı diyorsun?
Adaklık olur da.
Adaklık olur, kurbanlık olmaz. He. Fiyatı da kaç demiştik? 4,5-5 arası. Değil mi? Hadi hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Erkek toplumuz, besili toplumuz.
10 tane erkek toklu, besili toklumuz. Dur şöyle bir yakından çekelim.
Fiyatlarımız şu anda Kırıkkale kesim 270 liradan kasaplara kesiyor.
Evet.
Kuzu baronunun kuzuları bunlar.
Heh.
Elleri kuvvetli.
Maşallah güzelmiş ha. Damızlık kurbanlık var mı işlerinde?
Bunlar Belçika mavisi.
Belçika mavisi.
Bunlar da Belçika mavisi nasılsa kuzuda da aynı bunlardır abi.
Ha, maşallah diyorsun ha.
Bir kere maşallah.
Adaklık olur mu bunlar?
Bunlar adaklık bizim Kırıkkale şartlarında kaldırmıyor. Nasıl kaldırmıyor abicim?
Evet.
Bunlar etli toklu.
Evet.
Bunlara 6,5-7 lira dediğimiz zaman adaklığa pahalı geliyor. Ama kesimde çıkıyor abi.
Aynen. Ha, şu an fiyatlara ne istiyoruz bunların?
Bunlara 7'şer lira diyoruz abi.
Üst üste 7'şer bin lira fiyat istiyoruz.
7'şer lira.
Oldu mu fiyat veren hiç?
Evet abi. Fiyat veren oldu mu sattık abi bayağı.
Sattınız mı?
Fiyat abim bekliyor.
Başımızda bekliyor da.
<laughs> Ah.
6,5 veriyor, vermiyor. Yok, mal yok.
6,5 veriyor, vermiyorsun.
Önümüzden gelen yılbaşı gel şurayı vereyim diyorum, almıyor.
Tabii. Baba hayırlı pazarlar olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı videomuzun bu haftaki bölümünde burada sonuna geldik. Burası Küçükbaş bölümü. Gördüğünüz gibi her taraf çamur, perişanlık. Video çekmek de çok zor oldu. Büyükbaş bölümü ileride bugün yağmurdan dolayı kapalı alandaydı arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yoktu. Küçükbaş bölümü çok kötü vaziyette. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Yücel Güngör YouTube kanalına abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyorum. Hoşça kalın.